Mega Mag'den herkese merhaba. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Aralık ayında 4 yıldır aşk yaşadığı Afra Saraçoğlu ile yollarını ayıran Mert Yazıcıoğlu, meslektaşı Dilan Çiçek Deniz ile dün gece bir mekandan çıkarken görüntülendi. Yazıcıoğlu muhabirlerin ilişkileri hakkında sordukları sorulara iyi gidiyor demekle yetindi. Yakışıklı oyuncu sevgilisi arabaya binerken kapısını açmayı da ihmal etmedi. Öte yandan 1,5 aydır sessiz sedasız ilişki yaşayan Mert Yazıcıoğlu ve Dilan Çiçek Deniz'in eski bir görüntüsü de gündeme geldi. Görüntüde bir davete giden Deniz'in Afra Saraçoğlu'nun yanındaki Mert Yazıcıoğlu'na bakarak gülümsediği görülüyor. Yazıcıoğlu Deniz'in arkasından bakarak gülümsüyor. İkilinin o dönemki yakınlık dereceleri ise bilinmiyor. Kötü.
Bu şey ya, İbrahim Tatlıses'in veliahtı gibi bir şey oldu çocuk.
Gördün? <laughs> Değil mi? Bir de bak böyle bakıyor. Bilmem ne gülüşü atarak. Hoş değil ya, biri benim yanımda sevgilim varken gelecek, ona gülecek.
Gülsün, ne olacak?
Ne mi olacak?
Ne olabilir mesela?
Onu şuraya halı flex yaparım.
Ne olacak? Bu kadar kıskanç olmayın.
<laughs> Biri gelip senin eşinin yanında, eşine gelip gülse, gülücükler saçsa ne yapar?
Bana gülebilir.
Sana değil eşine.
Ne?
Senin yanında eşine gülse.
Niye gülüyor?
Heh? Bu kadar kıskanç olmayalım ya.
Ne?
<laughs> Bu kadar kıskanç olmayalım.
Ya gülebilir.
Ne?
Gülebilir.
Nasıl gülebilir?
İnsanlar niye gülmesin ya?
Eşine gülüyor, eşine. Sen oturuyorsun eşinle, bir yere gitmişsin. Adamın biri geliyor, gülüyor eşine.
Niye fıkra mı anlatmış?
Hayır. <laughs> Çapkınlık. Ya benim sevgilime kimse gülemez. Yayınladığı makyaj videolarıyla tanınan fenomen Danla Bilic, YouTube kanalında Enis Arıkan ile yemek yaparken sohbet ettiği bir videosunu yayınladı. Bilic, Enis Arıkan'ın sorusu üzerine Seda Sayan'ın neden kendisinin takipten çıktığını anlattı. Seda Sayan'ın kendisini takipten çıkarması üzerine çok üzüldüğünü söyleyen Danla Bilic, Oğulcan'ın söylediğine göre onun paylaşımlarını beğenmiyormuşum. O yüzden yerim yokmuş. Hani işe yaramayan bir kesim vardır ya, Seda abla da galiba ne gerek var ki diye düşünerek beni takipten çıktı. İçip içip bunu ağladım ben. Üzülmediğimi zannetmişim ama içki içince içimden bu çıktı. Konuşurken bir anda Seda abla niye beni takipten çıktı diyerek ağlamışlığım var dedi. Başarılı oyuncu Enis Arıkan da çocuklar hemen telefonumu alın, Seda ablacığımın her şeyini like'lıyorsunuz hemen diyerek herkesi güldürdü. Danla Bilic'in açıklamasını Instagram hesabından yayınlayan Seda Sayan da kahkaha emojileri koydu. Keşke Seda Sayan bizi de takipten çıksa, yani beni. Ama takip etmiyor.
Takip ediyor musun?
<laughs> Yani bu kadar bence üzülmesine gerek yok Danla Bilic'in. Yani Seda Sayan. Ama şeyden dolayı beğenmemiş olabilir, tanıyamamış olabilir Seda Sayan'ı.
Kim?
<laughs> Danla Bilic beğenmiyormuş ya Seda Sayan'ın fotoğraflarını.
Yani nasıl tanımayacak?
O kadar estetik ya, ben de yapsam beni de tanımazsınız. Barbie filtreli gezersem.
O kadına laf yok.
Neden?
O kadın gayrimenkul.
Doğru. Bir tane de ev bize versene ya. Çok güzelsin. Ben beğeneceğim fotoğraflarını, likelayacağım.
Ben yorum da atarım.
<laughs> Öneririm. Arka Sokaklar dizisindeki Zeliş rolüyle ünlenen oyuncu Yüsra Geyik, Instagram hesabından yaptığı son paylaşımla gündem oldu. Güzel oyuncu cesur paylaşımlarına bir yenisini ekledi ve eteğini savurup açılmasını pek umursamadı. Mayo tarzı iç çamaşırıyla dikkat çeken oyuncu o anları da sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Marilyn Monroe efekti. Şuraya koyarız. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı ile yaşadığı aşkla ünlenen sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı özel hayatındaki gelişmelerle gündemden düşmüyor. Uzun süredir Mısırlı milyarder Meedo ile aşk yaşayan Şeyma Subaşı bir dargın bir barışık aşk yaşadığı sevgilisiyle şimdilerde nikah masasına oturmaya hazırlanıyor. Subaşı gelinlik provasından bir fotoğrafını paylaşıp düğüne 49 gün kaldığını yazdı. Şeyma Subaşı'nın düğününe 49 gün kalmış.
O nafaka.
Gelsin nafakalar, gelsin takılar tokalar.
2 senede 49 gün kaldı.
<laughs> Ne?
2 senede 49 gün kaldı.
Evleniyor artık.
O nafakadan vazgeçmez.
Gelinliğini yaptırmış. Ne?
Nafakadan vazgeçmez.
Milyarder adam.
Ne?
Milyarder adamla evleniyor.
Lafta. Lafta bir.
Gerçi doğru, dolandırıcı da olabiliyor. Olabilir. Bir süredir yaşadığı ağır sakatlık sebebiyle karşılaşmalara çıkamayan ünlüler takımından Zeynep Alkan, sağlık sorunlarından ötürü Survivor 2023'e veda etti. Ada Konseyi'nde Zeynep'in durumunun ciddi düzeyde olduğunu ve yarışmaya devam edemeyeceğini vurgulayan Acun Ilıcalı, Zeynep'in ameliyat olması gerekiyor. Ameliyatı elinden olacağı için geri gelmesini istedik. Zeynep için bu toleransı gösterebilirdik. Ancak gelen raporlar bu ameliyat sonrası sürecin tahminimizden çok daha üzerinde olacağı için kendisine çok geçmiş olsun diliyoruz. Zeynep'in Survivor hayatı sona erdi. Çok tatlı ve başarılı bir yarışmacıydı. Onu her gördüğümde mutlu oluyordum. Babasını da çok severim. Hamdi Alkan'la konuştum ve durumu anlattım. O da çok üzüldü dedi. Selami Şahin önceki gün eczaneden çıkarken objektiflere yansıdı. Eşi Didem Hanım'ın rahatsız olduğunu söyleyen sanatçı, eşime ilaç aldım ifadelerini kullandı. Pandemi ve depremler nedeniyle keyifsiz olduğunu belirten Selami Şahin, muhabirlerin röportaj isteğine deprem, korona hiçbir şey konuşası gelmiyor insanın diyerek karşılık verdi. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.